Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Özellikle piyasalarda hareketli bir günü beraberinde bırakmış olduk. Borsa tarafında yukarı yönlü hareketler, altın tarafında yukarı yönlü hareketler ve euro tarafında yukarı yönlü hareketler devam etti. Kripto tarafında da takip ettiğimiz Bitcoin tarafında arkadaşlar düzeltme hareketi bitti mi? Yukarı yönlü hareket tekrardan başladı mı? E, dolar Türk lirası niçin bir gece ansızın otuz beş T L'lere kadar yükselebilir? Bu videomuzun ana konularından olacak. Yavaş yavaş hemen e, dolarla başlayalım. Daha sonra altın, borsa, e, Bitcoin ufak ufak oralardan da değerlendirmelerde bulunalım sevgili dostlarım. Evet, videomuza geçmeden önce kanalımıza bir beğeni atıp kanalımı da sosyal mecralarınızda paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımızı dışarıdan seyreden sevgili dostlarımız var. Kendilerini mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz sevgili dostlarım. Evet, dolar Türk lirası ile hemen başlıyoruz. Evet sevgili dostlarım, dolar Türk lirasında baskı hala devam ediyor. Gördüğünüz gibi şuralarda yirmi dokuz T L bizim için önemli bir seviyeydi. E, bu seviye yukarı yönlü kırılmış oldu. yirmi dokuz sıfır yedi civarına doğru dolar Türk lirasında biz yukarı yönlü atağı yaşadık. Şimdi dolar Türk lirasındaki seviye o kadar sıkıştı ki iki bin yirmi dört yılına yaklaştığımız bu zaman zarfı içerisinde şöyle birleştirdiğim zaman sizler de göreceksiniz. E M A'lar birbirine çok yaklaşmış durumda. Yani hareketli ortalamalar birbirine çok yaklaşmış durumda. Burada artık bir kırılım yaşanma olasılığı oldukça fazla. Yani teknik olarak bu yuvarlak içerisindeki sıkışmayı siz de görüyorsunuz. Bunu biraz daha büyütecek olursak daha net bir şekilde buradaki sıkışmayı e, sizler de takip edebilirsiniz. Yani dolar kurunda bir baskı süreci hala da devam ediyor. Fakat bu baskı süreci yaşanırken e, tam şu kısımda bakın yukarı yönlü bir açılma, yani yukarı yönlü bir hareket etmek isteyen dolar Türk lirasını hep birlikte burada grafik üzerinde de net bir şekilde görüyoruz. İşte bu açılımın yukarı yönlü yirmi dokuz T L seviyesinin üstü çok boş arkadaşlar. Grafik olarak da boş. Ee, hareket tarzı bakımından da yukarı yönlü sert hareketlere açık bir grafik. O yüzden bir gece ansızın dolar kurunda otuz beş T L'lere gidebiliriz şeklindeki yorumumuz e, gece yarısı e, bu türden hareketler, özellikle e, yirmi dokuz T L üzerindeki kalıcılığın devam etmesi, kapanışların devam etmesi halinde Asya piyasalarında bir gecede bu dolar Türk lirasında otuz beş liralar seviyesine doğru e, bir hareketlilik. Benim daha hala yıl, e, yani bu yıl bitmeden görülmesi muhtemel bir rakamım olduğunu e, hala daha devam ettiriyorum. Bazı arkadaşlar e, yıl sonu hedefiniz hala daha geçerli mi dolar Türk lirası şeklinde sorularda bulunmuş. Evet arkadaşlar, benim hala da e, bu yıl sonuna doğru dolar Türk lirasında otuz beş T L hedefim hala daha devam ediyor. O yüzden de e, bu daralma özellikle şöyle günlükte ve haftalıktaki grafikte de net bir şekilde daralma devam ediyor. Gördüğünüz gibi mum hareketlerine baktığınız zaman sizler de net bir şekilde bunu grafik üzerinde zaten görebilirsiniz. Buradaki daralma e, net bir şekilde devam ediyor. Şurada baskı bakın iyice artık kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladı. Çünkü yukarıda yirmi dokuz T L, aşağıda da fazla bir gidecek alan da yok arkadaşlar. O alanda aşağıdaki alan içerisindeki hareketlilik de yirmi sekiz seksen aralığında dolar Türk lirasındaki hareketler devam ediyor. Şimdi haftalık kapanışları alacağız. Bu haftalık kapanışlar nezdinde de yirmi dokuz T L rakamı e, benim için gayet e, önemli bir rakam. Anladığım kadarıyla piyasalar için de Merkez Bankası için de yirmi dokuz T L seviyesi önemli bir rakam. Ben şimdilik bu rakamı takip ediyorum arkadaşlar. O yüzden yirmi dokuz T L belirleyici bir rakam olacak. yirmi sekiz seksen altındaki hareketlerde ise e, bir baskıyla aşağı yönlü yirmi yedi T L civarına doğru da dolar kuru çekilmek istenebilir. Bu mümkün mü? Evet, bu mümkün. Bunu yapmak isteyebilirler mi? Seçim öncesi yapmak isteyebilirler. E, fakat ben şu aralıkta oluşacak e, bir hareketliliğin yirmi dokuz T L üzerinde kırılıp dediğim gibi otuz beş T L'ler seviyesine doğru e, bu yılın sonuna doğru bir hareketlilik getireceği yönündeki düşüncemi koruyorum. Cari açık tarafında her ne kadar da fazla e, veriyor olsak da fazla verilen miktar açık verdiğimiz miktarın hemen hemen çok çok altında. Yıllık bazda cari açığa baktığımız zaman e, gerçekten rekorlar kıran seviyelerin yaşandığını da görüyoruz. Yıl sonu dolar ödemeleri var. E, swap yolları eğer ki açılma e, durumu olur ise arkadaşlar, biliyorsunuz daha önceki şoklarda da swap yollarından e, bu yönden, yani swap e, para takaslarıyla birlikte oluşabilecek şoklar daha korumasız hale T L'ye getiriyordu. Hükümet de bunu önlem olarak swapları kapatmıştı. Şimdi swapların tekrardan açılma ihtimali de var. Ve ben diyorum ki dolar Türk lirasında otuz beş T L civarlarında bir dengelenme olmadığı sürece e, cari açığı kontrol altına almak e, gittikçe zorlaşacaktır. Çünkü enflasyon var. O enflasyon neticesinde de sevgili dostlarım İhracatçı ve ithalatçı arasındaki denge çok e, bozulmaya müsait oluyor. E, çünkü dolar kurunu her ne kadar burada baskı altında tutarsanız e, bu baskılama sonucunda da ihracatçı zarar görüyor. Çünkü ithal mallar ucuz. Ülke içerisindeki enflasyon oranından dolayı da arkadaşlar ihraç malları daha pahalı duruma gelmiş oluyor. E, o yüzden dolar kurunda otuz beşli seviyelere doğru bir hareketliliğin hala da yaşanabileceğinin, e, tabii bunun hiçbir zaman yüzde yüz olabilirliği diye bir konu olmaz arkadaşlar. E, o yüzden dikkatli bir şekilde seviyeleri takip ediyoruz. Bu benimkisi sadece bir kendi tahminim ve beklentimdir. Bu beklentim doğrultusunda e, ben yirmi dokuz T L üzerinde e, doların, özellikle Türk lirasının dolar karşısında daha savunmasız bir hale geleceğini düşünen taraftayım. O yüzden beklentim hala da dolar kurunda e, özellikle de sığ piyasalarda bir gece otuz beş lira fiyatlamalarının görülebileceği yönündedir. Altın tarafına da hemen geçelim. Altın tarafında özellikle Fed'in yapmış olduğu açıklamalar Noel rallisi tadında altın yatırımcısı için gerçekten bir can suyu ol-, olma niteliğini taşıdı. Şimdi arkadaşlar bizler için altının onsunda veya gram altın tarafında olan arkadaşlarımız bu kritik önemli seviyemiz ne demiştik? iki bin yirmi yedi dolar seviyesinden geçen bölge bizim için iki bin yirmi yedi direnci önemliydi ve dün itibariyle bu iki bin yirmi yedi e, üzerinde kalmayı başardık. E, bugün de iki bin yirmi yedi dolar seviyesi üzerinde e, kalmayı başarıyoruz. Yani iki günlük bir kapanış oldu. Şimdi buradaki hareketlilik iki bin altmış dolar seviyesine doğru devam edecektir diye ben düşünüyorum. iki bin yirmi yedi dolar üzerinde kaldıkça altının onsu e, güçlenmeye devam edecektir. Önünde e, iki bin altmış dolar seviyesinden geçen şuradaki bir direnç bölgesi var. Destek olarak iki bin yirmi yediyi takip edebilirsiniz. iki bin yirmi yedi iki bin altmış dolar. Şimdi bu iki bin yirmi yedi iki bin altmış e, bantları önemli olacak. Bir üst bant iki bin yüz kırk beş dolarlar seviyesine doğru bu hareketliliğin tekrar devam edebilmesi için ise şuradaki iki bin altmış dolar seviyesi üzerinde kapanışlar görmemiz şart. O yüzden e, şimdi iki bin yirmi yedi kapanışlarını görmeye başladık. Bu iki bin yirmi yedi ile birlikte yukarıda iki bin altmış dolarlar bir hedef bölgesi haline geldi. Haftalık kapanışları gene bu iki bin altmış dolar e, seviyesi üzerinde de yapmayı başarabilir isek tekrardan zaten iki bin yüz kırk beş dolarlara doğru önümüz boş olacak. Burada stratejimiz ne olacak? iki bin yirmi yedi doları takipte kalacağız. iki bin yirmi yedi dolar üzerindeki hareketler hala da bizler için yukarı yönlü altın fiyatlamasının devam edeceğinin sinyalini e, veriyor. O yüzden iki bin yirmi yedi dolar önemli bir seviye.
Aşağıda iki bin yirmi yedi doların altındaki hareketlerde bizler için e, bir destek bölgesi arayacak olursak en yakın destek bölgesi hangi seviyeden geçiyor olabilir? O da e, bizler için iki bin on seviyesinden geçen bölge arkadaşlar. En yakın destek bölgesi. Onun üzerinde iki bin yirmi yedi dolar böl-, bölgesi gene bir destek konumunda. iki bin altmış dolar yukarıda direnç bölgesi ve iki bin yüz kırk beş direnç bölgeleri olarak altının onsunda takip edilecek önemli seviyeler şeklinde, e, yorumlayabiliriz. B T C U S D paritesine baktığımız zaman Bitcoin'de kırk dört bin yedi yüz dolar seviyesi, e, önemli bir direnç gösterebilir demiştik. Çünkü burada artık E M A'lar, e, kapanma aşamasına girmişti. O yüzden kırk dört bin yedi yüz hala da önemli bir direnç şeklinde takip edilebilir. Aşağıda şurada yeşil E M A'mızın geçtiği bölge mevcut. Bakın şuradaki yeşil bölge. Bu trendin altına inilmedikçe, e, Bitcoin'de hala da yukarı yönlü potansiyel devam edecektir arkadaşlar. Bu bizler için önemli bir direnç bölgesi, e, destek bölgesi kırk bir bin altı yüz yetmiş dolar seviyesinden geçiyor Bitcoin takip eden arkadaşlarımız için. E, o yüzden kırk bir bin altı yüz yetmiş önemli bir seviye. E, bu seviyenin altına inilmedikçe yukarıda kırk dört bin yedi yüz dolar seviyesi hala da Bitcoin'de, e, test edilecektir diye düşünüyorum. Tekrardan teste gidecektir diye düşünüyorum. Haftalık bazda da gene baktığımız zaman arkadaşlar şuradaki iki destek ve direnç bölgesi gerçekten çok güzel çalışmış. Bu koyu renkli mavi çizginin geçtiği alan. Orası da kırk bin beş yüz seviyesinden geçiyor. Yani orta vadede gene Bitcoin takip eden arkadaşlar haftalık kapanışlarda kırk bin beş yüz üzerinde kaldıkça Bitcoin'de de, e, bu yukarı yönlü hareket kırk bin beş yüz kırk dört bin yedi yüz dolar seviyesi aralığında devam edebilir. Buradaki gitgeller bu aralık içerisinde devam edebilir. E, Bitcoin'de daha uzun vadedeki, e, bir hedef bölgesi olarak görecek olacağımız bölge ise E M A'ların hala açık olduğunu bize gösteriyor. Bakın şuradaki E M A'ların yönü hala da yukarı çevrilmiş durumda. Bu da hala da yükseliş hareketinin Bitcoin'de bitmediğinin bir sinyali. Burada da ana hedef arkadaşlar şuradan geçen kırk sekiz bin dolar seviyesindeki direnç bölgesi olarak Bitcoin'de takip edilebilir. Uzun vadeci arkadaşlar için, e, şuradaki trend önemli. En yakın destek trend bölgesi mavi renkli çizgiyle gene belirttiğimiz bölgeden geçen E, ortalama olarak da otuz beş bin dokuz yüz on beş dolar seviyesi. Uzun vadedeki Bitcoin'ci arkadaşlar otuz beş bin dokuz yüz dolar seviyesi altında bir e, kapanış olmadıkça burada kırk sekiz bin dolar seviyesi hala da hedef pozisyonda takip edilebilir diye düşünüyorum. Hareketli ortalamalarımız biliyorsunuz e, devamlı hareket halinde olduğu için Bitcoin'in her e, düzeltme ve yukarı yönlü hareketlerinde onlar da değerlerini yeniliyorlar, orantı, oranlarını yeniliyorlar. O yüzden bu oranlarımız değişebilir. E, sürekli bu oranlarımızı da takip etmekte fayda var sevgili dostlarım. Gümüş tarafındaki e, hareketliliğin altının onsuna göre daha hızlı bir şekilde yukarı yönlü ilerleyebileceği ile ilgili yorumlarımız vardı. Daha dün yirmi iki e, dolarlar seviyesine kadar bir sarkma olsa da bugün itibariyle baktığımızda yirmi dört dolarlar seviyesinde bir gümüşün onsunu takip ediyoruz. Arkadaşlar gümüş ons gerçekten çok ucuz kaldı. E, o yüzden gümüşün onsunda e, şu yirmi altı dolar seviyesi önemli bir bölge. Altının onsuna nazaran e, gümüşün ons tarafında daha hızlı bir şekilde yukarı yönlü hareketi görebiliriz. E, o yüzden e, burada bir yirmi altı dolar üzerindeki hareketle birlikte bir anda e, bu yıl sonuna doğru gümüşte bir otuz dolarlar denemesi gelebilir diye düşünüyorum. Ama gümüşün de üzerinde e, baskı bir türlü bitmiyor. Çünkü e, gümüş de artık endüstri e, alanının birçok yerinde kullanılıyor. Özellikle elektrikli e, araçlarda e, ve güneş panellerinde e, gümüş eskisine nazaran daha yoğun bir şekilde kullanıldığı için e, arzı da kıt olan, çıkarımı e, bulunması artık az olan bir e, değerli metal olduğu için de arkadaşlar gümüş bence bir tekel tarafından toplanıyor ve baskı altında tutuluyor. Fakat yirmi altı dolar seviyesinin üzerinde e, gümüşün agresif bir şekilde yukarı yönlü hareketini hızlı bir şekilde gerçekleştirebileceğini düşünen taraftayım. O yüzden dikkatli bir şekilde gümüşü takipte kalacağız. Borsa İstanbul tarafında bugün önemli hareketleri hep birlikte yaşadık. E, yüzde üçün üzerinde bir yukarı yönlü hareketle birlikte Borsa İstanbul yatırımcısına bir umut ışığı tekrardan yansımış oldu. Şimdi bizler için arkadaşlar bu e, Borsa İstanbul'da yedi bin beş yüz seviyesinden geçen e, direnç, yedi bin, e, destek bölgesi yedi bin beş yüz yetmiş dört bölgesinden geçen e, destek bölgesi önemli. E, bu destek e, İyi bir e, direnç olarak gene karşımıza çıktı. Bu dirençle birlikte de e, biz Borsa İstanbul'da tekrardan yukarı yönlü bir hareketi sizlerle birlikte takip ettik. E, peki şimdi Borsa İstanbul'da bugünkü yedi bin sekiz yüz on üç puan seviyesinden gelen bu kapanışla birlikte hareket normale döndü mü? Artık bundan sonra bir yükseliş hareketi Borsa İstanbul'da başladı diyebilir miyiz? Tabii bunun için e, şu an itibariyle baktığımız zaman henüz erken gibi gözüküyor arkadaşlar. E, çünkü bizlerin Borsa İstanbul tarafında özellikle dikkatli bir şekilde takip edeceğimiz alan şuradaki alan. Bakın şu alan. Neden bu alan? Bugünkü yükselişle birlikte yedi bin sekiz yüz on dört puan seviyesine kadar, yani şu bölgeye kadar bir yukarı yönlü hareketi izledik. Fakat bu hareket e, düşüş hareketini tamamladığımız anlamına geliyor mu? Hayır. Şimdilik bu hareket bizlerin bir düşüş hareketini tamamladığımız anlamına gelmiyor. Fakat e, arkadaşlar bakın yukarıda gene yedi bin sekiz yüz kırk bölgesi önemli. Bu bölgeye çok yakın bir seviyeden kapanış yaptık. Şuradaki günlükte bizler için yedi bin sekiz yüz kırk puan seviyesi. E, biz bunu yarın takipte kalacağız. E, bunun üzerinde tutunmayı başarabilir isek de e, özellikle tekrardan gene Borsa İstanbul tarafında e, bu yukarıdaki direnç seviyesi bizim için önemli olacak. Bu direncimizin geçtiği bölgede bizler için e, biliyorsunuz önceden sekiz bin elli sekiz bin altmış seviyelerindeydi. Bugün itibariyle baktığımız zaman da sekiz bin on üç seviyesinden geçen bir direnç bölgesi. Artık burası bizler için bir sekiz bin on üç bölgesi olarak takip edeceğimiz alan. E, bu alanı e, takip ettiğimiz zaman bunun üzerinde kapanışlar olur ise bizler yukarı yönlü hareketleri daha rahat bir şekilde Borsa İstanbul'da takipte kalırız. Bakın haftalık bazlı grafiğimizi açtığımız zaman bu hareketleri sizlerle birlikte daha net bir şekilde yakalayabileceğiz, görebileceğiz. Şimdi haftalık bazlı grafiği açtığımız zaman çok daha net buradaki hareketleri görebiliyorsunuz. Çünkü neden? Bakın şu koyu renkli mavi çizginin geçtiği bölge. Bu bölge gerçekten bizler için çok önemli. Ee, bakın haftalardır bu bölgeye doğru geliyoruz. Fakat bu bölge üzerinde devamlı e, satışların geldiği alan. Demek ki e, buradan geçen bu mavi renkli bölge bizim için gerçekten önemli bir bölge. Tekrardan yükselişin sekiz bin beş yüz altmış e, puan seviyesine doğru gidebilmesi için bizler bu kritik bölgeyi kırmamız lazım ve buralarda haftalık kapanışların e, gelmesi gerekli. Bu bölge peki neresi? E, bu bölge hangi alandan geçiyor? Bunun sorusu da yedi bin dokuz yüz otuz dolar seviyesi, e, yedi bin dokuz yüz otuz puan seviyesi arkadaşlar.
Burası yedi bin dokuz yüz otuz puandan geçen bölge. Yani haftalık kapanışları bizler yedi bin dokuz yüz otuz puan seviyesinin üzerinde yapmalıyız ki, e, tam şuradaki bant aralığı içerisine tekrardan yerleşebilelim. O yüzden, e, Cuma günkü, yani artık, e, saat gece geçti. Bugün itibariyle diyelim, sizler bugün itibariyle bu yedi bin dokuz yüz otuz puan devamlı gelinen ve buradan geri dönen yedi bin dokuz yüz otuz puan seviyesindeki bu direnci takipte kalacaksınız. Bakalım bu direnç üzerinde Borsa İstanbul tutunabilecek mi? Önemli seviyemiz burası olacak Borsa İstanbul tarafında. Yabancı girişlerinin ufaktan ufağa başladığını zaten belirtmiştik. Ee, bu banka hisselerindeki yukarı yönlü hareketlilikle birlikte arkadaşlar daha net bir şekilde gözlemlenmeye başladı. İlerleyen dönemler içerisinde, e, bankalardan sonra genellikle arkadaşlar holding hisseleri yabancılar tarafından, e, talep görüyor. Bankacılık, holding, e, devlet tahvilleri, bu türden yatırımlara yabancılar geliyorlar. E, önümüzdeki günlerde de takibimizi yapacağız. Yatırımcının bol bol artması, artık, e, Borsa İstanbul nezdinde de yatırımcı, yabancı yatırımcıları da görebileceğimiz bir dönem içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Yunanistan'la da biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız görüşmelerde bulundu. Avrupa tarafına da, e, sıcak mesajlar veriyoruz. Ondan önce Almanya Başbakanı ile görüşmeler oldu. E, bugün itibariyle baktığımız zaman borsanın desteklenmesi devam edecektir diye düşünüyorum. Mehmet Şimşek politikalarıyla birlikte Hafize Gaye Erkan'ın, e, faiz politikaları enflasyon üzerindeki baskıyı düşürecektir diye umut ediyorum. Ama tabii bu iki bin yirmi dört yılları içerisinde arkadaşlar, e, zor bir sürecinde, e, geçebileceğinin sinyalleri olarak unutulmamalı. Tasarruf dönemine girdiğimiz bir yıl içerisinde olduğumuzu da düşündüğümden dikkatli olmanızda fayda var diye, e, ben nacizane fikirlerimi buradan iletmek istiyorum. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlarım.